Sevgili koçlar, Kasım ayı derin dönüşüm barındıran bir ay. Önemli, beş Kasım'da bir süper dolunay, Boğa burcu ve Akrep burcundaki gerçekleşecek bu süper dolunay aslında kendi ürettikleriniz ve bir yandan da e, başkalarından beklediğiniz hak edişlerinizin ön plana çıkacağı bir süreci işaret etmekte. E, bu ay önemli çünkü retroları da barındıran bir ay. E, hem e, Uranüs'ün etkisi, Uranüs İkizler Burcu'na yerleşmişken bu Kasım ayında Uranüs bir Boğa Burcu'na geçiş yapacak. Yine sizin ikinci evinizi etkilediği için kendi değeriniz, kendi ürettikleriniz, bu konularla ilgili düşünmeniz ve bu konularla ilgili de değişmesi gereken alanları Uranüs zodyan çılgın burcu e, gezegenidir. Beklenmeyeni bekle dediğimiz oluşumları hayatınıza getirebilir. Uranüs Boğa'da maddi kaynaklarınızla ilgili, sevgi ilişkilerine dair, güvenle ilgili konularla ilgili hayatınızda değişimler yaratabilir. Ama tabii ki ikinci evinizi etkilediği için maddi kaynaklarınızla ilgili değişimler, sekizdeki bu Güneş Akrep yolculuğunda beklediğiniz hak edişleriniz, beklediğiniz paralar, mahkemeler olabilir, tazminatlar olabilir. E, kendi emeğinizle ilgili karşı taraftan beklediğiniz noktaların tetikleneceği bir süreç. Çok önemli bir ay. E, hem Uranüs'ün Boğa burcundaki seyrinde retroya geçiş var. E, Merkür retroyu uzunca bir süre e, Kasım'ın ilk haftasından sonra artık Kasım ayı boyunca Merkür retro etkisini deneyimleyeceğiz. Bir de Jüpiter retro e, hareketine geçecek. Yine bu dokuz on Kasım'da, yani ilk hafta rahatız. Ondan sonra dokuz, on, on Kasım'dan sonra durağan pozisyonları var. E, ondan sonra retro pozisyona girecekler. Retro ne demek? Retro halletmeniz gereken noktalar ön plana çıkacaktır. Bir, e, hangi alanlarda Uranüs Boğa'da maddi kaynaklarla ilgili ürettiklerinizle ilgili bir bak bakalım. Ne adım atman gerekiyor? Nerelerde bir değişiklik gerekiyor? E, onun dışında Merkür'ün pozisyonu, e, retro pozisyonu Akrep'te olduğu için yine sizi karşı taraftan etkileyecek. E, sekizinci evde. E, tabii ki bu e, oluşum Merkür'ün e, özellikle yirmisindeki bir yeni ayla Merkür şimdiki bu ayın ilk geçişinde retro pozisyonda çok ilginç bir ay. Yani kafanız tabii ki karışabilir.
Öylesine ilginç ki Merkür Retro'ya önce Yay burcunda geçecek. Ondan sonra Merkür ve Mars Yay burcu seyrine e, bakacağız ve sizler hareketleneceksiniz. Hepimiz hareketleneceğiz. Ama retro pozisyonundayken bunu her zaman görmüyoruz. Akrep burcuna geçiş yapacak ve Akrep burcundaki bir retro ile beraber biz yirmi Kasım'da bir yeni ayı deneyimleyeceğiz. Yani hayatınızda bir takım bitişler, hayatınızda bir takım sonlanmalar ama karşılığını aldığınız e, oluşumlar hayatınıza girecek ve e, böylesine bir yirmi Kasım'daki yeni ayda da yine Akrep Burcu'nda gerçekleşeceği için sizin de sekizinci evinizi etkilediği için karşıdan gelen hak edişler, paralar, kazançlarınız bir dönüşüm enerjisi barındıracak. Retro'da bir e, yeni ay, halletmeniz gereken tüm noktalar ön plana çıkacaktır sevgili koçlar. Önünüze ne çıkıyorsa bu ay her türlü ilişkide, para kazançlarında, başkalarıyla olan ilişkide, ortaklık ilişkilerinde her türlü noktada Merkür Retro önünüze çıkan tüm iletişim, tüm sözleşme, tüm kurulacak her türlü iletişime dair etkileri gözden geçirmeniz gerekiyor. Bu tutulma, işte biz ne diyoruz? Merkür Güneş'in kalbinde. Öylesine de e, bu beş Kasım'dan sonraki süper dolunay da çok önemli, özel çünkü ay e, dünyaya yakın bir pozisyonda ama Kasım ayı boyunca Merkür ve Mars'ın Yay burcundaki etkisiyle hızlandığınız bir süreç. Sonra inandığınız, çünkü yayda herkes inandığı şeyler uğruna mücadele edecek ve hızlanacağız. Ve böylesine bir pozisyonda retroların olduğu çok karışık, içinde dinamikleri barındıran bir ay. E tabii ki bu fırsatları doğuracak. Şimdi tabii ki Jüpiter Yengeç, e, sizin e, düştü, hangi evinize düşüp o konularla ilgili oluşumlar varsa hayatınızda, tabii ki Yengeç'te sizin dördüncü ev, ev konuları, beşinci ev sevgiye, flörte dair ilişkiler, bu alanlarla ilgili alanlarda diyecek ki çöz. Belki ev değişikliğin olması gerekiyor hayatınızda. Retro'da karşınıza güzel bir ev çıkıyorsa işte çöz. E, dördüncü yengeç yuvalanma e, temasında barındırdığı için ev alabilecek fırsatınız var ve satın alabilecek bir pozisyonda size ev düşüyor. Retro size bunu da getirebilir. O zaman ev alın. Ya da işte e, bekar, uzun süreli bir ilişki var ve o evleneceğiniz kadın ve erkekse işte evlen. Çünkü dördüncü ev kökler, köklenmeyle ilgili.
Hangi alanlarsa sizin tabii ki dördüncü ve beşinci evi de etkiliyor. Hayatınıza yeni bir flört, sevgili, yuvanızı kuracağınız bir kişi de hayatınıza gelebilir. Bu alanlarla ilgili her ne çıkıyorsa hem Jüpiter Retro'da ev konuları, aile konuları, köklenme, yerleşim konuları, sevgiye dair e, oluşumlar, işte ikinci evdeki boğa, karşıdaki akrep, kazançlarınız ve hakkınız olan bir mahkeme varsa işte yayda mahkemelerinizi de açmak, takip etmek, üzerine düşmek. Çünkü oradan da hak ettiğiniz kazançlar hayatınıza gelebilir. Zaten Neptün'ün, Satürn'ün e, balık burcu sizin bir burcunuza geçti ve bir siz sert de, bilmediğiniz bir enerji, siz ateş burcusunuz. E, oradaki bir su enerjisiyle beraber pat o jenerasyon gezegenleri burcunuza yerleşti ve siz birden belki ağırlaşan sorumluluklar, birden aile büyükleri, kendi hayatınıza dair sorumluluklar böyle yağmış olabilir. Karmadan gelen de işte yedinci evden eş ve ortaklık yapılarıyla ilgili kişilerle ilgili de birçok şey ön plana çıkmış olabilir, görmüş olabilirsiniz. Tabii ki <clears throat> arınma ve temizlenme sürecinden sonra artık ürettiklerinizin karşılığını almak isteyeceğiniz bir sürece bu beş Kasım süper dolunayla adım attınız. Ben üretiyorum ama karşılığı nerede? Ya da yaptığım iş bu, bir yerde çalışansanız yaptığım iş bu ama karşılığı tam alabileceğim nokta hangisi gibi değer, e, güven duygularının sorgulandığı bir süreç. Zaten e, bu arada o güven duygusu dengede kalmak isteyeceksiniz. Kendi işiniz, aileniz, sevgi ilişkileri her türlü dengede, dengeye kalmak isteyeceksiniz. Dengeyi ararken de Neptün ve Satürn Balık burcunda son burçta olduğu için de dengeniz bozulabilir, hastalıklar gelebilir, bağışıklık sisteminiz düşebilir. Bunlarla ilgili ruhsal çalışmalar ve kendinizi de <clears throat> her türlü yönden o ruhsal ve bedensel sağlığınıza da kontrol etmeniz gereken bir sürece adım atıyorsunuz. Retroların olduğu her alanda işte sizin de maddi kaynaklarınız, başkalarından beklediğiniz paralar, kökleriniz, evleriniz, ev yerleşim konularınız, sevgiye dair flört ilişkileriniz, birçok noktadan retro pozisyonla hayatınıza ani oluşumların geleceği bir ay Kasım ayı. Bu Kasım ayında retro ile gelen her türlü oluşumu tüm burçlara dair ama sizin de tabii ki öncelikli bir öncü burç olduğunuz için de fırsatları yakalama, görme ki bunu bilirsiniz, ilk burçsunuz. E, kokusunu alırsınız paranın da işinde, çünkü başlatan bir öncü burcunuz var. Öncü bir burç Koç burcu.
Bu e, enerjiyle beraber hayatınıza başlatmak istediğiniz alanlarla ilgili fırsatları görmeniz gereken ve bu konularla ilgili halletmeniz gereken tüm konuları halledin ki e, yirmi Kasım'daki bir yeni ayla beraber Jüpiter retro, Merkür retro ile bir yeni aya geçeceğiz. Ee, çok değişik bir iki bin yirmi beşi bitirerek iki bin yirmi altıya adım atacak. Venüs Akrep'te kazançlarınızı alacağınız, bu konularla ilgili o dönüşümü hissedeceğiniz bir iş yapıyorsunuz, bir noktadasınız, şuradan mı şunu yapsam? Çünkü Akrep dönüşümsel enerji verebilir. Dönüştüğünüz, kişilik yapınızın, zihin yapınızın dönüştüğü, çünkü şu anda Satürn ve Neptün e, Balık burcunda ama burcunuza geldiği zaman artık uzun yıllar bu burçlar, jenerasyon gezegenleri sizde olacak. Sorumlulukları almanızı ister Satürn. Bu kendi hayatınızla ilgili sorumluluklar. Satürn aile büyükleriniz olabilir. Bir yerde çalışıyorsanız patronunuzun sorumluluğudur. Bu sorumlulukları almanız gerekiyor çünkü Neptün'le e, kavuşumda olduğu için. E, anlaşamadığınız bir ebeveynler varsa da e, belki birebir muhatap olmayın ama bakılması gerekiyorsa baktırın. Yani Satürn çünkü yaşlarınızı korumanızı da ister. Ee, hani sorunlu anne baba e, ilişkisi olan koçlar da olabilir. Tamam, görüşme ama maddi durumun iyiyse bakıcı desteğini vererek bakmak, o e, ilahi sistemde sorumluluklarınızı alarak yol almak önemli. Bu aile büyüklerini verebilir. Evliyseniz eşinizin annesi, babası, bu noktalar ön plana çıkabilir. Çünkü e, altıncı evde o günlük yaşamın içinde e, o sorumlulukları almanıza dair e, olaylar gelebilir. İş sorumluluklarınız artabilir. Yine bu alanlarla ilgili sorumluluklarınızı alarak yönünüzü bulmanız önemli. Mars yayda zaten yakın çevrede tüm anlaşmalarınızda başlatan enerji yine Kasım'a dair yeni anlaşmalar. Gerçi Merkür Retro'da e, sıkıntılı olabilir ama e, yepyeni oluşumlar değil de geçmişten gelen yeni ilişkilerinizi toparlamak adına olabilir. Yani e, birkaç ay öncesinden gelen yarım tamamlamadınız. Evet, bunları toparlayın Merkür Retro'da ama yepyeni bir firmayla, yepyeni bir iş dalıyla, yepyeni bir projede ise orada biraz belki Kasım'ı öteleyerek Kasım sonunda zaten Merkür Retro pozisyonunu düze çevirecek. Daha rahat, sakin, uzun vadeye yayan bir enerjiyi Aralık'ta kullanmak önemli.
Tabii ki şimdi e, şu da var. Satürn'ün Jüpiter'le, Satürn retroda, Jüpiter retroda, e, ikisinin arasındaki açı olumlu. Ne çıkarsa hayatınıza dair fırsatlar ve siz de bu fırsatları Neptün ve Satürn balıkta ve retroda, ilahi sistemde, ruhsal oluşumda, çünkü sonuçta benim hayatım sizin hayatınız değil, size verilmiş bir yol için buradasınız. Neden buradasınız? Neden bu isimdesiniz? Neden bu doğum tarihinde doğdunuz? Neden bir koç olarak, öncü burç olarak doğdunuz? Sorumlulukları alarak, kepi önünüze çekerek ve koçun gölge taraflarına düşmeden, ki onu becerdiğinizde zaten hayatınızın efendisi Aslan Burcu da öyle. Öfkeyi kontrol ettiğinizde, ani parlamadığınızda, bencillik, koç ilk çocuksu, bencilliğe düşmeden, e, belki kinlenmeden, hinlenmeden. Çünkü koç geçmişe takılmak koça yaramaz. Yani e, koç başlatacak öncü burç. Sabit değil ki koç yani. Takılı kalmayacak. Tamam, boğa bir bo- boğa burcu bir çengel atıp ailesiyle ilgili her türlü ilişkide kalabilir ama koç takılı kalmayacak. Koç başlatacak, ilerleyecek. Başlatacak, ilerleyecek. Yani bir şey kurdunuz, oradaki kişilere, olaylara takılmamanız gerekiyor ve siz bunu anlamadığınız takdirde de sistem size bunu anlatır. Bir proje kurdunuz, hep başında olacağım. Hayır, oraya uygun birini koyup daha farklı proje, çünkü Mars, Mars'ın enerjisini hareketlendireceksiniz. Siz öncü bir burçsunuz. Burcunuzdaki bu özelliği başlatacaksınız. Oradaki kişilere takılmayacaksınız. Seviyeli. E, çünkü koç şudur. Kendini balık, bal, yani birinci burç koç, son burç balık. Balık da kendini feda eder herkese karşı. Ama koç da bencilce feda edebilir. Hayır, her türlü hem koç hem balık tüm burçlar için dengede. İşte Venüs terazide Kasım'a girdiğinizde tüm e, bir sevgiliniz mi oldu, bir eşiniz mi oldu, bir ortağınız mı? Venüs terazi, dengede kalacaksınız. Alma verme dengesini koruyacaksınız sevgili koçlar. E, yani e, çok sahiplenme iyi gelmez. Çok kontrol etmek iyi gelmez. Başlatacaksınız. İnandığınız konularda adımlar atacaksınız. Çünkü Merkür e, Yay ve Mars Yay bu inanç doğrultusunda adımlarınızı atacaksınız. Ama tutunmayacaksınız yani. Hiç kimse sizin değil. Bu benim eşim, bu benim sevgilim. İşte bana ait değil. Geçmişte bir ihanet oldu. Oraya da takılmayacaksınız. Çünkü olması gereken olmuştur. O kişi o kadardır. Venüs'ü kadar sever, Merkür'ü kadar konuşabilir. Onun için başlatacaksınız projelerinizi. Kendi Mars'ın yakıtını, kendi enerjiniz, işiniz, E, size ilahi sistemin yüklediği o büyük güçle beraber adımlar atacaksınız. Zaten bu ay ne geliyorsa önünüze, Merkür Retro, iletişim, nerelerde yanlışlıklar var, kurun. E, yedinci eve yerleşen Satürn, Neptün Retro, ortaklıklarınıza bakın, işbirliklerinize bakın. Günlük yaşamın içinde nerelerde fazla e, bir noktalara kayıyorsunuz, nerelerde eksiksiniz, almadığınız sorumluluklarınız ne? Yani şimdi Satürn sorumluluklarınızı da almanızı ister. Elinizin, elinizi taşın altına koyup sorumluluklarınızı gücünüze karşı, içinizde size verilen güce karşı sorumluluklarınızı alarak yönünüzü bulmanız önemli. Venüs Akrep'te zaten yine bu yeni ay enerjisiyle Kasım'da kazançlarınız artacak. Emeklerinizin karşılığını bulacağınız bir ay Kasım ve fırsatların da ortaya çıkacağı bir ay bu Kasım. Ama gölge yanları düşmeden, kinlenmeden, hinlenmeden, geçmişe takılmadan önünüze bakın. Jüpiter retro önünüze dökecek, Merkür retro önünüze dökecek, Satürn retro, Neptün retro. Hangi alanlarda size kim ne söylüyor? Kimlerle ne olay yaşıyorsunuz? Lütfen bu noktaları iyice çözün. Kendinizle ilgili, karşı tarafla ilgili yeni anlaşmalar, yeni çözümler, yeni kazançlar kapıda. Bakalım Kasım'a dair. Evet, ay. Ee, Neptün balık, Satürn balık, ay anne ile ilgili, kadınlarla ilgili duygusal sorunlar ön plana çıkabilir. Evet, yine kendinizi işte gölge tarafa düşerek karar verme e, noktasına itebilirsiniz. Keskin kararlar vermeyin. Retrolarda bir durun bakalım neler oluyor hayatınızda. Zaten önünüze bakıp yeteneklerinize baktığınızda sevgili koçlar, kendi gücünüzü fark ettiğinizde tüm yollar size açılacak. Yeni evlilikler, yeni birliktelikler, bekarlar için de güzel oluşumların olacağı bir süreç. Çünkü Neptün e, balık yedinci evde size karmadan gelen güzel bir eş de getirebilir bekarlarla ilgili. Her, e, evli e, koçlar için de sorumlulukların alınması, yani bir eşiniz, bayan adı ağzıyla söylüyorum, İşte alışverişi senin yapman lazım, çöpü de senin atman gerekiyor gibi sorumlulukların dağılması adına, sorumlulukları almanız adına e, bir noktalarla ilgili dengeye gelmeniz gerekebilir. Ya da bir evliliktesiniz, çok feda ediş var, çok fazla sorumluluk harcıyorsunuz. Yine terazideki o dengeyi kurarak, dengeye kalarak da bu oluşumların aşılması söz konusu. Değişik dinamikleri barındıran bir Kasım.
E, bununla ilgili fırsatlara gözünüz açık olsun ve e, lütfen retrodan gelen her türlü olayı dengeleyin ama gölge yönlere düşmeden kendi gücünüz, kendi kariyeriniz, kendi kazançlarınıza odaklanın ve zaten bu Kasım süper dolunay ve yeni aylarla kazançlar tarafınızı aktif edecektir. Retro zaten halledilmesi gerekenleri getirdiği gibi Jüpiter orada hakkınız olanı da size verecektir sevgili koçlar. Güzelliklerle gelsin. Şifa olsun.